Akın'ın yerine Kürşat'la birlikte başlattılar. Şimdi atışı kullanacaklar. Gol sevgili izleyiciler. Kürşat, Kürşat, Kürşat. Dakika 26. Bakıyoruz. Orada bir sarı kart çıktı. Gene Raşit, Raşit. Tugay karşı karşıya. Tugay, gol sevgili izleyiciler. Dakika 70. Tugay Tiryaki bugün gerçekten geride kalan 70 dakika içerisinde çok güzel işlere imza attı. Çok sakindi. İşte kaleci Mustafa Ata Faikcan'la da karşı karşıya kaldığında Mert kafayla tekrar uzaklaştırdı. Arda. <coughs> Arda kovalıyor. Faikcan. Bakalım kaleciyle karşı karşıya Faikcan. Faik. İşte sonunda Faikcan 3 net golü kaçırdı ama bunu kaçırmayacağım dedi sevgili izleyiciler. 3-0 öne geçti Manavgat Belediyespor. Alper, Kaptan Alper oyundan çıktıktan sonra kaptanlık bantını Mert taktı. Hırslı bir oyuncu Mert sevgili izleyiciler. Manavgat'ta normal süreye eklendi.
Karşılaşmanın bitimine en az 5 dakika ilave edilmiştir.
Furkan, Furkan, Canbaz, Kadir, Furkan, Furkan. Gol sevgili izleyiciler. Furkan getirdi. Kadir. Kadir Manavgat Belediyespor'un Kadir Canbaz dördüncü golünü attı. Furkan sağdan girdi. Altı pasın içine kadar indi. Çıkardı. Kadir orada topu filelerle buluşturdu ve Manavgat Belediyespor Mezitli karşısında 4-0 öne geçti. Murat geliyor. Murat vurdu yerden, top direğin yaklaşık yarım metre yan tarafından avuta çıktı. Ve karşılaşma bitti. Görüntüler devam edecek sevgili.